Merhaba arkadaşlar, bitmeyen gezilerimden birinde yine sizlerleyiz. Kars Ani Harabelerindeyiz. Ani mi deniyor? Ani Harabelerindeyiz. Soğuktan iki cümleyi bir araya getiremiyordum. Neyse fazla uzatmayalım. Bizi izlemeye devam edelim. Evet, şu an ören yerine giriş ücreti 12 TL. Çok ucuz bence. O biletleri alacağız. İçeriye gireceğiz. Evet, girişte 12 TL'yi verdik. Şu küçük biletleri aldık. Şimdi şu kulübenin hemen yanından giriyoruz. Bakın gizli geçit burası. Nereye giriyoruz?
Sağdan diyor.
Buradan mı gireceğiz?
Ama sen burayı gösterdin bize.
Kılavuz karga olunca. Evet. Koskoca surların içerisinden şimdi harabenin içerisine giriyoruz.
Kuzey surları veya kara surları denilen surlarla birlikte ya da Kral 2. Sımbat zamanında yaptırılmış olduğu için Sımbat surları olarak bilinen surlarla giriş yaptı kente. Şimdi buraya neden kara surlar deniliyor? Burada deniz mi var? Deniz yok ama kentin iki tarafından iki tane nehir akıyor. Sol tarafımıza Arpaçay akıyor. Sağ tarafımıza
Amenapri klişesi. Hiçbir zaman yabancı terimleri söyleyemedim. Evet Şeymacığım, şunu gösterelim. Arkamızda gördüğünüz kilise şu an restorasyon aşamasında. Rehberi kaçırdık, tarihi bilgileri siz buraya. Şu an videoyu donduruyoruz.
İpek Yolu karşıdan gelip Arpaçay'ı geçtikten sonra biraz sonra İpek Yolu Köprüsü'nü göstereceğim size. Şuradan geliyor. Kente bu noktadan giriş yapılıyor. Dolayısıyla gelen ticaret kervanları kente giriş yapmadan önce yıkanıp temizleniyorlar. Çünkü uzak diyarlardan geliyorlar.
Evet, o yıkanıp temizlendikleri hamamlardan biri burası.
Başımıza ne giderse
Evet, harabelerin içerisinde çekimlere devam ediyoruz.
Bir çiçek.
Kara bir çiçek var burada. Açımız aynen bu şekil. Aynı zamanda fotoğraf çekip aynı zamanda size burayı tanıtıyoruz. Karşı bu arada Ermenistan sınırı. Şimdi orayı da göster. Yine geçen seneki videomda kilisenin içerisine girip videosunu çektiğim bir kiliseyi görüyorsunuz. Tarihi bilgileri yine rehberi kaçırdık. Şimdi hemen yanına inip alıyoruz. Biraz önce gördüğünüz tarihi binanın yine dondurun. Orayı çek canım. Orayı çek. Dondursunlar, okusunlar. Gel bir içini gösterelim.
Yapıyorlar. Bölgeye geldiğimiz zaman Hazreti İsa'nın mucizelerinden şeyde İncil'de anlatılan diğer Her şey çizili. Burada altı
Tanrı sizi korusun.
bu alt kısımlarda azizlerin, üst kısımlarda sarayı
Kilisedeyiz. Bakın lazerle anlatıyor.
yine bu şekilde yapılmış. Biri sağda, biri solda.
Yukarıda Hazreti Meryem, Hazreti İsa'nın
İnsanlar ve ışıklar altı
kılıç mılıç şeyleri varmış.
Azizleri de Pantokrator İsa denilen evrenin koruyucusu İsa figürü bulunuyor. Dış kısımlarda kemerler içerisinde azizler yer alıyor.
Vay le le le, vay le le le, ayaklarım tutmuyor hele. Arkandan geleni çeksen ölmüş bitmiş durumda. Evet, şu an katedralın önündeyiz. Geçen yıl restorasyondaydı. Hala restorasyonda. Yine bu şekilde görüyorsunuz. Tahtalar çok fotoğrafik bir şey veriyor bize. Yaşamın geometrisini çekmeye geldim buraya. Çekeceğim şimdi. O tahtaların arasına Emel abla yürüteceğim. Düz kadraj çık.
Tabii. Evet abla girsek oraya. Meryem ablayla sohbet edecek.
Bak bak.
Ya.
Katedrale dair tarihi bilgileri yine bu yazıyı dondurun, okuyun arkadaşlar. Harabelerini gezmeye devam ediyoruz. Arkamızdaki caminin minaresinde Allah yazıyor. Bunu detaylı göstereceğim ama burada bir Fatma Girik var. Doğu Ekspres yolculuğunu beraber yaptık.
Merhaba.
Gerçekten benzemiyorum. Bir bakın, yorum olarak atın. Benziyor mu benzemiyor mu?
Bir bakın.
Kendisine sonra benzeyip benzemediğini söyleyeceğim.
Pukka diyenler var.
Ama Fatma Girik'e daha çok benziyorsun.
<laughs> Fatma Girik diyenler var.
Gençlik halleri. Dublör olarak alsalar yemin ederim.
Olur.
Evet, sinema TV sektörü. Fatma Girik'in gençliğini oynayacak birini arıyorsanız işte burada. İletişim için menajeri benim.
O ben alıyorum tamam.
<laughs> Evet. Biraz önceki minaresinde Allah yazan camiyi gördünüz. Tarihi bilgiler de burada. Yine videoyu dondurup okuyabilirsiniz. Ben burayı geçen sene kiremit fabrikası sandıydım. Utandım kendimden şu an yine. Bir kez daha. Tarihi bilgim 0 0 0. Evet, biraz önceki caminin içerisindeyiz. Fotoğraf çekiyoruz. Gelenlerin, herkesin çektiği o pencerelerdeyiz. Bakın burada da çekilen arkadaşlar var. Ermenistan sınırını buradan görüyorsunuz. Bu da Ermenistan'la Türkiye'yi birbirine bağlayan köprü. Yani antik kentindeki 12. yani 11. ve 13. yüzyılda oluşmaya başlayan çarşısı, pazar olarak anılan. Çarşı Aslanlı Kapı ile Aşot surları arasında uzanan ana caddenin iki yanında birbirine bitişik olarak inşa edilmiş farklı boyut ve planlı mekanlardan meydana gelmiştir. Bu videonun sonunda çok güzel fotoğraflarını da ekleyeceğim. Eklediğim fotoğrafların altında da çarşı neresiymiş göreceksiniz.